Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, bakalım bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize ne gösterecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Siz de odaklanın. Güzel enerjilerinizi kartlara gönderin bakalım. Hadi bakalım başlayalım. Kupa altılısı, yıkılan kule. Şimdi geçmişte kurmuş olduğunuz bir düzenin bozulmakta olduğunu söylüyor akrepler. Bir düzen değişikliğinden bahsediyor. Ama şöyle ki bu düzen artık zaten böyle gitmediği için bozulacak diyor. Böyle gidiyor olsaydı zaten devam edecekti ama şu an bozuluyor. Çünkü bu düzen artık böyle gitmez diyor kartlar. Hem siz hem o düzenin içerisinde olan herkes bunun değişmesini istiyor diyor. Fakat bir taraftan da içinizde hani geçmiş daha iyiydi, acaba geçmişteki gibi mi olsa diye içinizde yankılanan bir şeyler var. Ama burada yıkılan kule kartı gelmiş, artık değişim ve dönüşüm kaçınılmaz mesajını veriyor. Ve para üçlüsü, aşıklar kartı. Senin aslında korktuğun şey şu, boşluğa düşmekten korkuyorsun Akrep Burcu. Yani eskisi gibi devam etsin derken aslında orada senin de istemediğin, sana da çok iyi gelmeyen şeyler var. Sen de bunun farkındasın ve sen şunu istiyorsun. Düzeltelim ve düzelerek devam etsin. Ama kartta diyor ki artık düzelecek bir şey yok. Ve bu yüzden oraya tutunmaya çalışmak seni ileriye götürmüyor. Ve sen şuna inanmak istiyorsun. Hani bitse de bittiği zaman o boşluk hemen dolacak mı? Hayatımdaki, kalbimdeki boşluk. Kartlar olumlu bir sinyal veriyor bu noktada. Ama sen yeter ki orayı hani kalbindeki boşluğu doldurmak için değil de gerçekten aşk için, sevgi için kalbini aç. Yani belki şöyle bir ilişkin bitiyor. Tamam bitireceğim ama şimdi ben ne yapacağım? Bir boşluk. Hemen birisi hayatıma girecek mi yoksa yalnız mı kalacağım korkusu belki içinde olabilir. Kart diyor ki hani yalnız kalmaktan korkuyorsan eğer bu bitmiş olan ilişkiyi yaşamaya devam edebilirsin. Ve bu seni hani o sarmalın içerisinde tutar ama ya yalnız kalmaktan korkmuyorum. Bu ilişki de bitti, ben yoluma bakacağım dediğin noktada yeni fırsatlar karşına çıkabilir, birinden hoşlanabilirsin. Ama şu anki durumda mümkün değil gözüküyor akrepler. Yani kimle enerjim tutuyor tabii, tutuyorsa diyelim. Yani genele yorum yapıyorum şu anda biliyorsunuz. Belki biriyle şu an enerjim tuttu. Genel yorum yaptığım için bir yerlerde belki sizin de tam aklınızdan geçen şeyleri söyleyebilirim.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu ilişki bitiyor ama üçüncü bir kişi nedeniyle bitiyor. Ve sen şöyle diyorsun, üçüncü bir kişi var hayatımda. Bu kişiyle bitirirsem üçüncü kişi benimle olacak mı? Ama üçüncü kişi seninle bu kişiyle bitirdiğin zaman ciddi bir yola girmeyebilir Akrep Burcu. O yüzden ciddi bir ilişkiyi bitiriyorsan dikkatli ol, buna güvenerek hareket etme. Bunu çok net gösterdi kimle enerjim tutuyorsa. Hani bunu bitireyim, öbürüyle devam ederim. Ciddi olur, o beni daha çok sever. Hayır. O şu an olduğu gibi devam ettirmek istiyor. Hatta senin onun için bir ilişki bitirmen bile onun için korkunç bir şey yani, onu sana söyleyeyim. Onun için ilişki bitirmen, onun için hayatının düzenini değiştirmen onun için çok büyük bir sorumluluk. O yüzden kendisi bunun altına, bu taşın altına elini sokmayacak akrepler. Eğer ki sen cesaretin varsa ilişkiyi bitirmeye, evet bitirebilirsin. Ama bunun için yapıyorsan sonra hayal kırıklığına uğrayabilirsin diyor kartın mesajı. Yani kimle enerjim tuttuysa böyle söyledi. Kupa dörtlüsü, kupa kralı. Burada bir ikilem durumu var. Yine evet, ilişkide, evlilikte bir ikilem durumu var. Evlilikle ilgili bir konu masada görünüyor. Öyle mi böyle mi? Şimdi karar verirken hani bu kartları şimdi çok detayına inemeyeceğim. Yayın sonuç olarak burası. Ama burada karar verirken şöyle düşünmen gerekiyor. Hani bir başkasına güvenerek değil, kendine güvenerek bir şey yapabiliyor musun? Buna bak Akrep Burcu. Falancaya güvendim de deme sonra. Ve kimseye güvenmeden kendin bu kararı alabiliyor musun? Bu soruyu kendine sor. Çünkü sonra eğer başkasına güvenirsen hayal kırıklığına uğrayabilirsin diyor. İkilem kurmuşsun aklında. Evet, bir sonuca ulaşacaksın, çok az kalmış ama başkasına değil kendine güvenerek hareket etmen lazım. Ben böyle yaparsam o da böyle yapar, ona önermeleri çalışmıyor bu noktada. Peki devam edelim. Para dokuzlusu, ermiş kartı, para onlusu, yıldız kartı. Burada işle ilgili bir süreç var, parasal konuyla ilgili bir süreç var. Kendini güvende hissetmeye çalışıyorsun. Kendini güvenceye almaya çalışıyorsun iş konusunda. Ve hani sağlam bir yerde olmak istiyorum diyorsun. Aslında bir noktada gelirin var ama bir gelir daha istiyorsun sanki. Belki ek bir gelir, yani ekstra bir şey yapma durumu söz konusu olabilir. Hani bir tık daha fazla kazanmak için bir şey daha yapıyor gibisin sevgili Akrep Burcu. Ve bu noktada da önün çok açık.
Bir ek gelir oluşturuyorsun kendine. O işte de çok güzel kazancın olacak. Önce küçük başlıyor, sonra yavaş yavaş bu kazancının büyüyeceğini söylüyor. Bu senin sanki bir hobin olan bir şeyden gelecek olan bir gelir. Yani normalde hobi olarak keyif aldığın zamanlarda yaptığın bir şey ama oradan bir gelir oluşturacağını ve kazanç elde edeceğini söylüyor kartın mesajı. Para yedilisi, değnek altılısı, kılıç üçlüsü. Burada seninle konuşmaya, iletişim kurmaya çalışan birisi var. Sana karşı böyle doğmuş, mutlaka söylemek istediği şeyler var sana. Bunları seninle paylaşmak istiyor ve çok heyecanlı bu konuda da. Bu kişi bu hafta gelebilir. Anlatacakları var çünkü sana. Sanki bir yerden sana haberlerle geliyor. Belki bir arkadaş grubundan, bir aile ortamından haber getiriyor sana. Hani orada olanları senin de bilmen gerekiyor, sana anlatacağım diyerek haber getiriyor. İyi niyetli mi bu kişi? Evet. Bu kişi iyi niyetli. Peki niye sana böyle bir haber getiriyor dersen, çünkü senin oradaki tepkin, senin vereceğin karar kendisine de yarayacak. Kendisi de mutlu olacak. O yüzden yani onun için de çıkarına uygun bir şey var. O yüzden sana mutluluk haberleri getiriyor. Ve senin mutlu olmanı istiyor aslında. Çıkarı var ama senin mutlu olman onun da mutlu olması anlamını taşıyor diyor. Belki iş yerinden birisi, belki aile ortamından birisi olabilir bu kişi. Peki şimdi aklınızdan, kalbinizden geçen en çok merak ettiğiniz soruyu sorun bakalım. Kartlar ne söyleyecek? Ve bu arada derseniz ki eğer Melysid bana özel video çek. Keşke ben sorularımı sorsam da sen de bana özel bir video çeksen ne güzel olur dersen, aşağıda katıl butonumuzun linkini bıraktım. Özel video katıl üyesi olduğunuzda size özel bir video çekiyorum. Siz soruyorsunuz, ben size özel videonuzu yayınlıyorum arkadaşlar. Göz atmayı unutmayın diyorum. Şimdi aklınızdan geçen soruya odaklanın ve çekiyorum. Aziz kartı. Şimdi bak, bir noktada üzülmenin artık zamanı dolmuş. Üzülerek, stres yaparak hiçbir sorun çözülmeyecek Akrep Burcu. O konuyla ilgili çok stres yapmışsın ama kartlar diyor ki bir noktada kendiliğinden dengeye gelecek. Bu işin çok fazla artısı olduğu gibi çok fazla eksisi de var. Yani bu ikisi birbirini dengeleyecek. Sen şu anda eksileri görmüyorsun, sadece artıyı görüyorsun. Ama zaman geçtikçe eksiği de göreceksin ve ikisi bir bütün olacak. Eğer hala bunu kabul ediyorsan, hala istiyorsan bu şey senin hayatına gelebilir. Böyle bir mesaj aldım. Peki, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Aşağıdan katıl butonumuza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.